Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber nasıl e, abone kasılır, bin aboneye nasıl ulaşılır, ee, orijinal hesaplara tabii ki arkadaşlar, bot falan değil, gerçekten hepsi de çok işe yarıyor arkadaşlar. Ee, ben bu kanalı üç gün önce kurdum. Dün fark ettim ben bu uygulamayı. Bugün sizlere e, sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yani ben dünden bugüne bir gün içerisinde yüz yetmiş abone aboneye ulaştım arkadaşlar. Ama yani yeterince vakit ayırmadım. Siz ne kadar vakit ayırırsanız o kadar hızlı ulaşırsınız arkadaşlar. Hemen videoya geçelim, göstereyim size ben arkadaşlar. Bu arama web sitesine giriyoruz Google'a. Ee, görünüm nokta org gerçi var burada, aynen. Bot falan değil arkadaşlar. O, orada öyle yazdığına bakmayın. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Böyle bir yer geliyor. Burada isterseniz kayıt olabilir, kayıt olabilirsiniz. Hesabı olan, yani Google hesabı falan olan, Facebook ile giriş yapın. Burada Twitter, Facebook, Google var arkadaşlar. Ben Google'la giriş yapacağım. Giriş yap geliyor. Giriş yaptım. Böyle bir yer geliyor karşınıza arkadaşlar. Böyle bir sayfa geliyor. Böyle günlük bonus falan. Ben biraz puan kastım arkadaşlar. Şimdi direkt puan kasmayı öğreteyim ben size. Böyle Facebook video falan hepsi burada. Burada gördüğünüz her şeyden olan uygulamalarda tabi şey yapabilirsiniz. Puan toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ben YouTube'dan abone oldan şey yapayım. Daha böyle üç tane geliyor arkadaşlar. Abone ol, abone ola tıklıyorsunuz. Yeni bir sayfa açılıyor, küçük bir tane. Gelecek olan abone ol tuşuna tıklayacağız arkadaşlar. Bu karşımıza gelen sayfaların hepsi şey, mesela e, bu uygulamaya giriş yapmış insanlar. Onlar da size abone olacak puan toplayabilmek için. Böyle bir sistem arkadaşlar. Giriyorsunuz böyle, abone oluyorsunuz, puan topluyorsunuz. İptal. Abone oldunuz arkadaşlar, on puan kazandınız. Fazla uzatmadan arkadaşlar böyle on puan arttı. Mesela video izle var, video beğeni var mesela arkadaşlar. Video beğeniye girelim. on puanlık. Bu üç yaptıktan sonra gene yeniliyor arkadaşlar. Yenilebilir, istediğiniz kadar puan kasabilirsiniz. Böyle beğen tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sayfadan çıkıyorsunuz. Kontrol ediliyor.
on puan kazandınız diyor. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl e, mesela burada sitenizi sayfanızı ekleyin var arkadaşlar. Öyle tıklıyorsunuz. Tamam. Ee, şöyle mesela YouTube hesabınızı ekleyeceksiniz. Direkt kanalınıza gelin arkadaşlar. Kanalınız. Bu sayfayı arkadaşlar burada abone ol tuşu olacak başkası geldiğinde. Bu sayfayı şöyle kopyala. Şuraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Ama şunu önce seçeceksiniz ne olduğunu. Ben burada YouTube abone abone kanal sayfası seçtim. Linki buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Artık kaç puan istiyorsanız buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Koymak istediğiniz puanı. Ben on puan koyuyorum. Ne kadar koy-, ne kadar fazla koyarsanız o kadar erken gelir aboneler arkadaşlar. Çünkü puanınız ne kadar yüksek olursa o kadar önde durursunuz arkadaşlar. Yani ekleyene tıklayacaksınız arkadaşlar. Ee, bu kadar böyle para, e, şu burada biriktirdiğiniz puanları arkadaşlar para kazan diye bir yer var. Eğer şey yapmak istemiyorsanız, onları kullanmak istemiyorsanız burada paraya dönüştürebilirsiniz. Aşağıda kart bilgileri falan e, var arkadaşlar. Böyle kupon kodu da kazanabilirsiniz başka yerden. Günlük bonus veriyor arkadaşlar. Mesela yirmi, yirmiden fazla şey yaparsanız YouTube'dan veya başka bir şeyden yirmi, yirmi tıklama yaparsanız arkadaşlar yüz puan veriyor kendisi ayrıyeten. Böyle arkadaşlar, bu da benim kanalım yüz yetmiş üç aboneye ulaştı bugün. Ben birazdan gene yapacağım. Gene hızlı bir şekilde büyüyecek arkadaşlar. Bu kadardı videomuz arkadaşlar. Her zaman ben bu sayfayı öneriyorum. Diğerleri birçoğunu denedim arkadaşlar. Hep negatif sonuçlar aldım. Yani abone olanlar hemen geri çıkıyordu. Burada da iki yüz üç yüz kişi abone olduktan sonra on on beş kişi geri çıkıyor. Ama yani az bir miktar çıkıyor. Diğerleri kadar değil. Bu kadar iyi bir site arkadaşlar. Buradan sadece şey yapmazsınız yani. Sayfa ekleyiniz var burada. Burada sadece abone ol değil. Ee, YouTube abone kanal sayfası değil arkadaşlar. Facebook sayfa beğeni, durum, yorum ekleme, abone takipçi Facebook'tan, YouTube'da video izleme, video yorum falan, Twitch, Google, Instagram takipçi, fotoğraf beğeni falan, TikTok takipçisi, Twitter takipçi, böyle arkadaşlar. Bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Hepsinden istediğinizi seçip gösterdiğim gibi link kopyala yapıştır yapıyorsunuz linki arkadaşlar. Böyle.
Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar.